1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Kapı çalıyor. Hoş geldin Şehso.
Hoş bulduk Abdurrezzak.
Gir içeri buyur. Dostum konuşacaklarımız var. Biliyorsun ki bu şehirde bütün mal işlerini biz yapmak istiyoruz. Ama imkanlarımız olmadığından dolayı yapamıyoruz. Ben şunu öğrendim ki burada Kamil diye bir eleman varmış. O eleman çok zengin. Bütün parasını full eğlenceye veriyor. Hiç malıyla ilgilenmiyormuş. Ama malıyla ilgilenmediği halde bu şehirde birinciymiş. O adamın sokağını, o adamın çetesinin sokağını öğrendim. Şimdi gidip ikimiz o sokağa basacağız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hadi gidelim.
Onlar da ne öyle?
Dostum bunlar onların çetesi işte. Onların sokağı.
Birini sorgulamalıyız.
Tamam ben onu yakalayacağım. Dostum bayağı sağlamlar. Çok zor ölüyorlar.
Şunu alalım.
Tamam koş. Ben bayıltıyorum. Bayılttım.
Tamam.
Hadi gidelim.
Onu bir bana önünü dön.
Ne?
Önünü dön dedim.
Oh. Tamam vurma be. Ne istiyorsun söyleyin.
Başka Kamil'in yerini söyle bana.
Abi Kamil'in bir tane otoparkı var. Başka da hiçbir şey bilmiyorum.
Nereye?
Aa tamam vurma. Bir tane otoparkı var ve bir tane de otobüsü var. Ve abi otobüs şu caddede sürekli orada duruyorlar ve içeride kalabalık bir ekip var.
Yerlerini söyle bana. Daha çok bilgi istiyorum.
Bir tane de takıldığımız kafe var. O kafe çok büyük bir kafe.
Bana gülme lan.
Tamam abi o kafe bizim kafemiz. Eroin falan yapıyoruz orada. Lütfen artık vurma.
Mahallenin adını ver.
Abi Gangster Mahallesi. Dostum öldür gitsin ya. Çok konuşuyor.
Gebert şunu.
Hay bayağı sağlam adammış yalnız yakaladığımızda.
Aynen.
Kahrolsun. Hadi gidelim. Dostum. Bu külüstürü değiştirmen lazım bir ara.
Bir ara değiştiririz.
Aynen. Mekan dedikleri mekan burası değil mi?
Galiba.
Daha içeride kimse yokmuş gibi gözüküyor. Sen ne diyorsun?
Bir dalalım diyorum.
Bakalım. Baksana içeride kimse yok. Aha gürültü sesleri geliyor.
Aha birini gördüm. Dalalım mı?
Koş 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 koş. Boş bırakma koş.
Tamam. Birini tutsak alalım. Konuştururuz belki. Allah burada bir sürü var.
Dışarıya biri kaçıyor. Koştum.
Öldürün şunu.
Birini tutsak aldım.
Tamam.
Öldür şunları. Şunu öldürme. <clears throat>
Bir tanesi kaçıyor.
Burada daha var.
Tamam. Tamam. Öldür öldür öldür. Yaptıkları eroini düşüyor üstlerinden, görmüyor musun?
Bunları da atarız.
Tamam. Konuşturacağımız adam burada.
Arkanın önünü dön bana.
Lan önünü. Ne var lan?
Atar tutma.
Ne istiyorsunuz, konuşun.
Kamil'in yerini söyle bana çabuk.
Siz bizi burada yakaladınız diye Kamil'in yerini öğreneceğinizi sanıyorsunuz.
Atar yapıyorsun bak hala.
Dostum sizin sonunuz çok kötü olacak. Bak ben size diyeyim.
Öldür şunu.
Çok konuştun. İt.
Bundan da bilgi çıkmadı.
Lan kaçıyor.
Kaçıyor. Onu da konuşturalım. Öldürme.
Geber. Çok pardon dostum. Hadi gidelim dostum.
Neyse. Hadi gidelim.
Dostum dedikleri otobüs burası olmalı.
Aynen.
Ne dersin, basalım mı?
Basalım.
Adamların kafası gözüküyor. Koş. Aç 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 aç. Tamam öldür. İki kişilermiş.
Birini öldürme.
Tamam öldürdüm. Konuşma zamanı geldi.
Kamil'in yerini söyle.
Kes lan kahpe.
Kamil'in yerini söyle bana.
Aa. Konuş lan. Ne konuşayım lan? Bunu
Kırarım o yamuk burnunu ha.
Kamil sizin bütün evinizi barkınızı alacak.
Önünü dön. Dön önünü. Bayağı hırslı çıktı lan.
Kamil sizin bütün evinizi barkınızı alacak.
Hadi yiyorsa.
Dostum tamam sakin ol. Bir vurma, bir konuşsun. Dostum.
Bir de elinde eroin var lan.
Eroin mi var?
Aynen.
Lan siz burada da mı yapıyorsunuz?
Şerefsizler.
Kamil'in otoparkı nerede? Konuş. Abi Kamil'in otoparkı.
Gülme bana.
Aa vurma lan.
Lan bunu konuşma, konuş dökül bakalım.
Kamil'in otoparkı hemen hemen şu sağ sokakta.
Tamam. Öldüreyim mi?
Dostum bence bırak yaşasın. Sen çok atara kalksan da sakin ol.
Yok, gebersin it.
Kamil sizi ödetecek.
Son sözü bu oldu.
Hadi gidelim.
Hadi.
Dostum ev yanıyor.
Hemen söndürmeliyiz.
Gir içeri gir. Lanet olsun. Kamil'in işi. Ben yukarıya çıkıyorum. Ateş söndürmeye çalışacağım.
Dikkat et. Dikkat.
Elimde su var.
Söndürmeye çalışıyorum.
Dostum çok fazla duman var.
Sönmüyor. <coughs>
<coughs>
Sönmüyor.
Dostum su. Tamam döktüm.
Hayır.
Hayır işimize yaramadı. Dostum suyu atlat.
Çabuk çık oradan.
Lanet olsun. Bütün biriktirdiğimiz ev barkı senin yüzünden yaktık lanet olası. Hep senin yüzünden Şehsu.
Kamil.
Bu adamın peşimize... Gerçi bu adamın peşimize düşmemizi sen söylemiştin. Ne yaptık? Uzaklaş tamam. Bundan sonra kurtarsak da fazla bir şey yapamayız. Dostum. Lanet olsun. Bütün emeğim gitti. Ben burada çok çalışmıştım dostum. Lanet olsun. Hadi gidelim. Bir Ali abi de yemek yiyelim. Bir kendimize gelelim. Sonra bir hastane polise gider röportaj veririz. Hadi.
Bir de yüzünü yıkarsın.
Hadi gidelim dostum. Ali abi. Kebaplar güzel olmuş. Bir tane daha hazırlasana. Tamam gençler yolluyorum. Dostum biz ne yapacağız? Artık çok zorda kaldık. Evimiz gitti, yandı. İtfaiyeciler, polisler her yerde bizim ev sahiplerini arıyorlar. Ne yapacağımızı söylesene, konuşsana.
O Kamil'e gününüzü göstereyim diyecektim ama çok güçlüye benziyor.
Dostum, adamın uçağı falan varmış. İnternette biraz araştırdım. Çok kötü olacak dostum bu iş.
Onun bir garajına bakmalıyız. Yerini bulup.
Tamam. Son işimiz onun garajına bakalım. Sonra hallederiz, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Ali abi, Adanalar kalsın. Biz gidiyoruz. Hadi gidelim.
Bir.
Dostum, otoparkı burası. Bayağı bir kalabalık araba şeyi var. Ne dersin?
Dağılalım mı?
Bence sen burada etrafı bir göz at.
Sen de arabalara bak.
Ben gideyim arabalarda mal var mı diye bir kontrol edeyim.
Aynen.
Bekle. Ah.
Sakin.
Etrafa bak, biri gelirse söyle.
Tamam.
Bu arabada yok. Dostum. Bu arabada var gibi duruyor.
Ne var?
Mal.
Çabuk gel.
Bunda çok az bir şey var. Oo. Dostum tam 3-4 milyon liralık mal var. Çıkamayacağım yukarıya. Sen istersen gel atla aşağı.
Tamam.
Hadi gidelim buradan.
Bismillah.
Hemen kaybolmalıyız.
Ah.
Az sonra adamlar buraya basar çabuk.
Tamam.
Koş hadi gidelim. Dostum yeni evimiz burası. Ne dersin? Küçük ama ikimizi idare eder. Fazla göze de batmayız. Ha?
Hadi girelim.
Dostum sen istersen gir. Ben şu malların satışını yapıp geliyorum. Tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz, kendine bak. Ben gidiyorum.
Görüşürüz. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Neyse. Lan! Yanık sesi geliyor. Lan! Hayır! Hayır!
Şeso dostum. Ateşi yanıyor evden. Şeso! Dostum ne olur. Aa, içeriye bile girilmiyor. Dostum bekle geleceğim. Geleceğim. Şuradan girmeyi deneyeyim. Lanet olsun. Hiçbir yerden girilmiyor.
Şehso, ne olur hayatta ol Şehso, ne olur. Lanet olsun. Dostum, intikamın alınacak. Bunu kafana sok. Artık parada gözüm yok. Artık intikam çok büyük olacak.
Mallar hazır mı?
Ne mi oldu lan?
Mal ver.
Hazır dostum. Hemen veriyorum. Geber it.
Olamaz.
Kaçma lan, gel buraya. Sana da sıra gelecek Kamil. Arkadaşımın hesabını senden soracağım. Neredesin lan? Gel buraya. Kaçtı it. Köpek. Hayır. Kamil'in evi burası olmalı. Biraz sessiz olayım. İçeride yemek yiyor.
Yemekler de çok güzelmiş ya. Oh.
Sakın kıpırdama. İt. Şehso'yu sen öldürdün değil mi? Evet, TNT'yi sen koydun. Konuş.
Sen de kimsin?
Şehso'nun arkadaşı Abdurrezzak'ım.
Tamam sıkma. Sıkma.
Bak sakın kaçmaya falan çalışma. Direkt kafanı keserim. Elimdeki kılıcı görüyoruz. Ah! İt gel buraya.
Kaç.
Gel buraya.
Beni öldüremezsin.
Gel buraya. Gel buraya. Yolun sonuna geldim Kamil. Kıpırdama artık. Bak bana ve ölümünü kabullen. Aşağı sakın atlama. Kaçma. Kamil artık ölümünü kabullenme zamanı geldi. Aa, it. Vurma vurma.
Geber.
İt.
Hayır.
Bunu sen hak ettin. Arkadaşımı öldürenin sonu bu olacaktır. Neyse gidip bir yemek yiyeyim. Canım da azaldı zaten. Ah. Sağ olasın Ali abi. Bugün yemekler senden. Ali abi ben artık Şehso'nun ölümünü kaldıramayacağım. Biriyle evlenmem lazım.
Selamun aleyküm.
Şehso! Kardeşim!
Abdurrezzak.
Ölmedin mi sen? Kardeşim benim be.
Oradan zar zor kurtuldum.
Dostum seni çok özlemişim.
Ben de seni öldü sanıyordum.
Dostum ben ölmedim. Ben eroini sattım. Ama biz seni gömdük. O kimdi o zaman? Şehso? Niye konuşmuyorsun kanka?
Kamil'i öldürdün mü?
Kamil sonuna ulaştı. Al kılıcını da aldım. Al dostum. Al.
Neyse onu bunu boş ver.
Tamam. Hadi dostum.
Ali abi bana da bir tane yemek.
Ali abi sen bize 2 tane kebap. Dostum seni çok özlemişim ya. Hadi bu diyarlardan kahrolsun. Paramız da var zaten.
Hadi buradan ayrılalım.
Hadi gidelim.
Şehirden kahrolup gidelim.